Merhabalar, ben bugün 16 Ekim Terazi Burcu yeni ayında bir hata yapmışım. Merkür Retro olduğu için böyle bir gitmişim gelmişim. Halbuki Oğlak kendi burcum biliyorsunuz. Oğlak Burcu da olduğum için kendi burcumu bile anlatmayı <laughs> unutmuşum. Şöyle bir şey oldu, o da nazar boncuğu olsun. Orada yayı anlatırken yay 11. evde geçiriyor. Teknolojiyle alakalı Uranüs diye anlatıyorum ya. Orada başlamışım Oğlak Oğlak demeye. O bütün söylediklerim 11. evle alakalıdır ve yay burcuna aittir. Yani Oğlak dediğim yer hepsi yay olacak. Gelelim Oğlaklara. Oğlak burcu da 10. evde kendi evinde geçiriyor yeni ayı, terazi yeni ayını. Biliyorsunuz Satürn'ün yönettiği bir ev. Deri, dizler, dişler, kemikler demektir. Satürn daha fazlasıyla da kemikler üzerinde etkili. Ve efendim biraz sabırlı olmak gerekiyor. Satürn'ün dersleri biliyorsunuz ağır oluyor Oğlaklar. Kalıcı bir şeyler yapmak üzere planlar yapabilirsiniz. 10. evde kendi evinizde geçiriyorsunuz. Zaten şu an Satürn de Oğlak'ta transitte. Yeni ayı da kendi evinizde geçiriyorsunuz. Kartınız olarak da açtım. Hatta diğer videonun, bütün olan videonun altına yorum yaptım. Joker kartınız çıktı. Bir yenilik, yeni ayda yeni planlar, projeler ama kalıcı olacak bakın. Çünkü kendi evinizde ve Satürn'ün etkisindesiniz. Ve bunun yanı sıra da gayet güzel çıktı. Yolculuklar, uzak yolculuklar, yurt dışı yolculuklar, böyle planlar gibi çıktı. Kartlarınız da bunlar çıktı. Sizleri seviyor, kusura bakmayın. Hemen böyle bir video çekeyim dedim. Benim güzel oğlaklarımı nasıl unuturum dedim ve de dahi kendimi de unutmuşum. <laughs> Sizleri seviyorum. Yaylar da lütfen dikkat etsin. Oğlak diye bahsettiğim o 11. evin sonuna kadar, yani Oğlak'tan sonra hemen Kova'ya geçmişim zaten. 11. evi anlatışım hepsi Yay burcuna aittir. Bir iki kere orada Oğlak demişim çünkü. Sizleri seviyorum. Kusura bakmayın. Hoşça kalın.